Merhaba arkadaşlar. Şöyle bir açıklık getireyim. Sizden ben mail adresi istiyorum. Mail adresini Google Play'e yükleyeyim. Google Play üzerinden siz de e, kayıtlı olduğunuz mail adresiyle telefonunuzdan bu uygulamayı indirebilirsiniz diye. Bakın şu anda test aşamasında en az yirmi kullanıcının kapalı testinize kaydolmasını sağlayın diyor. yirmi test kullanıcınız en az on dört gün boyunca bunu testini yapsın diyor. Ben ondan sonra diyor bunu üretime vereyim diyor. Bakın üretime başvur kapalı şu anda. Ben sizden aldığım mail adreslerini şu şekilde geliyorum buraya. Kanalı yönet kısmından test kullanıcıları. Bakın burada yedi kişi olmuş mesela. Buradan test kullanıcılarını ekliyorum. Ekledikten sonra siz bu uygulamayı şu şekilde benim size verdiğim bu bağlantıyı tıkladığınızda karşınıza direkt Google Play'in Play Store'u geliyor. Siz de bunu Play Store'dan indiriyorsunuz. Bazı arkadaşların aklına şey gelmiş. Benim mail adresimi alıyor, benim mail adresimi hackleyecek herhalde. Ben zaten siz bu duruma düşmeyin diye Google Play Store'dan indirmenizi istiyorum. Ben size bunu A P K olarak verdiğimde, ki her A P K'yı kullanmayın zaten. A P K olarak verdiğimde siz istediğiniz kadar taratın. Onda bir virüs bulamazsınız. Ben onu öyle bir kodlar ki adam, yapan adam arka tarafa istediğini gömer. Size de istediği şekilde arka tarafta istediği hesabınıza ulaşabilir. Bu gibi durumlarla karşılaşmamanız için A P K'yı kaldırdım. Google Play Store üzerinden indirmenizi sağlıyorum şu anda. Bakın Google Play Store üzerinden indirmenizi istiyorum. A P K olarak ben zaten bunu yayınlayabilirim, verebilirim size. Ve A P K olarak kullanan arkadaşlarımız da var. Bizim sizden mail adresinizi istememizdeki tek sebep bu. Buraya kayıt oldun. Kayıt edeyim. Kayıt ettikten sonra indirin. Zaten en fazla yüz tane kayıt alıyor. Bunu on dört gün o yirmi kişi kullansın. Telefonunda gözüksün. Ondan sonra Google Play'e bunu direkt sunalım. Google Play üzerinden herkes indirebilsin. Bunu ben kendim de yaparım. yirmi tane akrabamı, eşimi, dostumu bulurum. Kaydederim buraya. Ondan sonra bunu ücretlendiririm. Herkes ücretli olarak indirir. Herkes kullanabilsin arkadaşlar. Aklınıza kötü şeyler gelmesin. Zaten öyle bir niyetim olsa ben bunu Google Play'e yüklemem. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hepinize rastgele.